Dünya bir yana, hayal bir yana. Bir meşaledir pervaneyim ona. Dünya bir yana, hayal bir yana. Bir meşaledir pervaneyim ona.
Geldiniz mi?
Altında bir ömür döne dolana.
Gel, gel al gel.
Ağladığım yer penceresi midir?
Bak ayrı ayrı koyuyorum. Kavga etmeyin ona göre.
Ağladığım yer penceresi midir?
Tamam mı?
Bir kere sevdaya tutulmaya gör.
Dur, dur. Heh. Geldin mi fıstığım benim? Kaçma, gel gel. Sen de mi geldin Duman? Dumanım. Gel bakalım gel Osman. Kaçma kaçma gel. Hepsi sizin gel. Buradan koyalım biraz da. Hadi bakalım. Gel. Korkma gel. Gel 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 hadi bakalım. Afiyet olsun. Bak etrafı kirletmeyin ha. Gel Osman gel. Ha. Sen nereden çıktın?